Bu aralar her şey kötü. Bu aralarla kalsa bari. Bunca karanlığı nereden buluyoruz? Sahi, ellerin karanlığıma ışık olabilir. Bu uzun bir yolculuk olacak. Yorulabilirsin. Şimdiden elimi tut, bırakma. Ya da sen bilirsin. Üstelik karanlıkta yürüyeceğiz biraz. Yolda taşlar da vardır. Ayağına takılır, düşersin. Hadi uzat elini bana. Yol boyu şarkılar söyleriz. Seversin. Bilmeliyim yanımda mısın, değil misin? Bırak tutayım elini. Ya da sen bilirsin. Sen bilirsin diyorum ama hep nezaketten. Yoksa bu kararı sana bırakmam. Zorbalık da değil benimki. Çünkü biliyorum, tanıyorum ellerini. Belki de senden daha iyi. İyi demişken her şey yeteri kadar kötü zaten. Zaten her şey zehir zemberek. Bir yerinden huzuru duymak istiyor insan. Ve sözü ayarında kesmeyi. Sen şu elini versene bana.